Ekipler şimdi o ayıyı yakalamak için çalışma yapıyor. O da şaşkın, onu görenler de. Burası Artvin'in kırsalı olsaydı belki sıradan bir durum gibi görülebilirdi. Ama İstanbul Büyükçekmece'de ayı görüldü. Üstelik üst üste 2 gün boyunca. Büyükçekmece Cumhuriyet Mahallesi Kemerdere mevkiinde görülen yavru ayıyı üniversite öğrencisi Feraye Talay fark etti. Sonra da yetkililere haber verdi.
Şehir içerisinde ayı görmemiz bizi endişelendirdi aslında. Buradaki meyve ağaçlarına ve arı kovanlarına gelebileceğini düşündük.
Büyükçekmece'ye inen ve birçok insanı korkuya sevk eden boz ayının akıbetini merak ediyoruz. Onu bulmaya çalışıyoruz. İşte bir yandan da Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yoğun şekilde saatlerdir boz ayıyı arıyor. Elbette amacımız bir an önce ona ulaşmak ve koruma altına alınmasını sağlamak.
Bölgede arama yapıldı ancak yavru ayı bulunamadı. Zarar görmeden yakalanması için Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekipleri bölgeye kapan kurdu.
Burada kapan kuruldu. Yaklaşık 2 gece kapan kaldı ancak ayıya bir daha rastlamadık.
Herkesin aklındaki soruysa bu ayı Büyükçekmece'ye nasıl geldi? Tek başına mı yoksa bölgede bir ayı ailesi mi var? Şimdilik bu soruların yanıtları yok.
Burada birilerinin besliyor olabileceğinden şüphelendik ve de zarar görmesini istemiyoruz.
Tahminler yasa dışı yolla alındığı ve yavru ayıyı beslemek amacıyla İstanbul'a getiren bir kişi tarafından salındığı ya da bulunduğu yerden kaçtığı yönünde. Ekipler yavru ayıyı bulmak için bölgede çalışma sürdürüyor. Ayrıca yetkililer ayının saatte 3 kilometre yürüyebildiğini, gece beslenmeye çıktığını söylüyor. Büyük ihtimalle hala bölgede olduğu tahmin edilen ayının görülmesi halinde yetkililere haber verilmesini istiyorlar.